Yayındayız hadi.
Hadi canlı yayındayız. Hadi konuş şimdi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Telefon bile buharlaşmış.
Aha oğlum çam ağacı orada.
Bak telefon bile buharlaşmış.
O değil la, çam ağacı diyor hala.
Şu ne oğlum? Aha lan şurada lan.
Abi şu karşıyı göstersene Erciyes'in zirveyi.
Lan oğlum kayakçı mı lan? Kayakçıymış lan bu.
Helal abi, adamlar kayıyor orada. Oh iyi yorulduk ama.
Bir metre kara gömülmüşüz, adam bize yardıma gelmiyor ya.
Adam daha bize grup görüntülü arama yapıyor.
Oğlum burası dağ, dağ, dağ var.
Ne varsa Çankırılardan var. Bu adam var ya bu adam geldi beni kurtardı.
Vallahi.
Ben bir metre kara gömüldüm. Bak bana bak Ahmetciğim. Bu adam var ya, heykel yapılacak bu adam.
Ben kurtardım. Seni kurtarmayan adamı göster bir de.
Aha bu var ya bu.
Kurdun kuşun da hakkı var.
Kurda kuşa bıraktı bizi ya.
Burada kurt kuş olmaz abi, burada ayı olur.
Şuna bak ya, insan yok ya.
Sen nereye saplandın oğlum?
Daha orayı görse abi. Bu sefer var ya aynı yerden bir daha inmemiz yok mu? Salim abi bu sefer sola doğru mu kayacağız?
Aynen.
Ya Tekir'de de çok acemi var ya.
Ne tekir lan?
Tekir'den inmeyecek miyiz abi mecbur?
Ne tekir oğlum?
Şeyden mi kayacağız? Gene bol kar.
La bak burada klip bağlama var, kapita board var. Biz Tekirdağ kaymak için mi aldık bu kadar malzemeyi?
Doğru söylüyor. Adem abi nasıl gelecek?